Yavrulara da yem oldular. Yem oldular da. Ne birbirlerini yiyecekler onlar. Nasıl? Göster bakayım. Gel göster yerim gel.
Oh.
Çık.
Ha. Ha. Lan buyurun buyurun. Gel bana buraya. Gel. Ha.
Alıyorsunuz mallarımı, alıyorsunuz beni.
Ha. Gel. O nereye gitti? Vay. Buraya. Gel oğlum. Gel. Bu işin ya. Oo.
Ayşe Usta. Nereden çağırma? Usta. Burası ne?
Ha.
Keçi yok.
Ha. Ha. Yani.
Alagar yatsın açık.
Yatın.
Hadi.
Yatın.
Sen şu södücü olduğun yerler bana bir göster bakayım.
Tamam. W yirmi dokuz.
He.
Tapsız Y var. On kanun karışmadı. Tapsız yer sürelim mi?
Ormanda mı çevirdin? Bak da onlara kırmızılar bak ya.
Işacak. Iş. Lan! Işacak. Işacak.
Ya. Ya. Anlayacak değil bu.
Hortum verin. Hortum alın gelin bunu.
Hep, hemen edepsiz.
Işacak. Işacak yatın.
Sıcak yapın.
yirmi dokuz buçuk.
Ha. Ha bu şuradan mı?
Buçuk. Buçuğu da. Kapı, kapı öyle şart geçiyor.
Ha. Evet, mutlaka geçer çay, şefke çuğ.
Ha, derden öteki tarafa.
Ha, evet.
Testen olduğu yerden yürüyeceğiz karşıya.
Ha.
Karşıdan sol sapıyor bu, anladın mı?
E. Tamam.
Oradan doğru sağa.
Hayır.